Haydi gelmeden kaçak.
Anahtar var mı ki?
Anahtar yok.
E kaldık burada.
Sen uyumasaydın kalmazdık.
O gelen kim sanki Granny benziyor.
Harbi gelsin bakalım.
Siz kurbanlarım kocaman chains.
Hele ne oldu, tekrar mı vurulmak istiyorsun?
Yok sizi ben vuracak bu sefer.
Vuramaz ki.
Vurursam görürsün.
Sen bize daha vurmayı bilmiyorsun ki.
Sen görürsün.
Son sözlerin neler?
Beni güldüremezsiniz.
Biliyorum ama vurmayı seviyorum. Bu da hemen bayılıyor. Hadi gel Bodrum'a.
Neden ne yapacağız?
Ya gidelim hadi. İyi gidelim. Haydi hızlı.
Tamam tamam.
Önümde durma la.
Gidiyorum ya.
Bodrum katına gidilir.
Niye buraya geldik?
Canım istedi o yüzden ya ben neden boş yere getireyim seni. Eşya var onu alacağız.
Tamam ama nerede?
Arabada galiba oraya inelim belki buluruz bir şey.
Tamam hadi inelim.
Var lan ne işi var?
Ahaha siz bana yapıyorsunuz burada he Granny chapter two kick kek misiniz bakalım.
Evet çekeceğiz.
Eve çekeceğiz.
Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler, atıp abone olun, bay bay. Bunlar buradan çıkamadılar ama bir kitap buldular, yeni bölümde kanalizasyondaki örümcek var.